Bugün yine bir lokal günü. Ne yapacağız? Çene implantı niçin yapacağız? Çenesi belirgin olmayan kişilerin çenelerini daha görünür ve belirli hale getirebilmek için bir takım yöntemler var. Ameliyatlı yöntemler, ameliyatsız yöntemler. Ameliyatsız yöntemler tabii ki dolgu. Çene dolguları çok popüler, çok sık yapılan uygulamalar. İyi çeneler yapılabilir. Bir başka alternatif de cerrahidir. Bu da çene implantı. Çene implantı çok implant çeşitleri var ama bugün artık günümüzde en sorunsuz implantlar silikon implantlar. Bunlar meme implantları gibidir. Yani aynı silikon vasfındadır ama daha kıvamlıdır. Yani silikon implantlar çok daha esnek ve meme kıvamındadır, yumuşaktır. Bunlar daha kemiğe yakın kıvamdadır. Dolayısıyla da bir çene ameliyatından sonra, implant ameliyatından sonra çene olabildiğince kemiğe uygun ve kemiğe yakın benzer bir şekil ve kıvam verir. O anlamda başarılıdır. Şimdi <clears throat> implant mı, dolgu mu? Soru genellikle böyle oluyor. Hangisini yapmak lazım? Hastaya göre, yani danışana göre ve çenenin yapısına göre bu değişir. Eğer çok küçük, inanılmaz küçük, yani çene 3 boyutlu bir bölge. Yani çenenin boyu, yüksekliği vardır, eni vardır ve derinliği vardır. Dolayısıyla küp gibi düşünmek lazım çeneyi aslında. Şimdi böyle bir bölgede eksiklik nerede, ne kadar, ona bakmak lazım. Eğer 3 ölçümde de, yani 3 boyutta da şey varsa, kayıp varsa ve çene çok gerçekten ağır bir şekil kaybı, volüm kaybı varsa burada ameliyatı ön plana geçirmek lazım. Çünkü ne kadar dolgu yaparsanız yapın ideal bir çene yapamazsınız. Yapmanız için çok uğraşmanız lazım. Bayağı bir dolgularla çalışmanız gerekir. Bu da hem maliyet olarak maliyeti artırır, bir de işlem sayısı artar ve dolayısıyla da hani ameliyatta bir kere de yapacağınız bir işi dolgularla çok zaman alan ve yani bazen bıktıran bir işlem haline gelebilir. Dolayısıyla orada implant daha uygun olur. Ama çene, bir çene var ama belli bir boyutu eksik. Mesela projeksiyonu eksik ya da yüksekliği eksik. Ya da yanlarda çukurlar çok fazla, eni eksik. İşte böyle bir çenede belki dolgu daha uygun. Çünkü 1 ml dolgu, bilemediniz 2 ml dolguyla burada çok güzel bir çene yapmak mümkündür. Şimdi 1 ml ya da 2 ml dolguyla iyi bir çene yapabiliyor iseniz o zaman ameliyata gerek yok.
Yani orada da ameliyat birazcık gereksiz ya da fazla zorlama olur. Gerek yok buna. Yani demek ki burada kişiye göre, danışana ve çenenin anatomisine göre ve kayba göre, bir de beklentiye göre. Tabii hastanın beklentisi de burada önemlidir. Nasıl bir çene istiyor? Çok iddialı bir çene mi istiyor? Hayır, benim bir çenem olsun, bundan daha iyi olsun mu diyor. Bunlar hepsi böyle üst üste konup değerlendirilmesi lazım. Tabii ki her zaman söylüyoruz, bu işlerin kararını profesyonel göz vermesi lazım. Dolgu mu implant mı? Bana göre bunun kararını da bir cerrah vermesi, plastik cerrah vermesi gerekir. Çünkü implantın ve implant ameliyatının ne olduğunu bilen birisi ancak bunu ikisinin ayrımını yapabilir. Yani implantın ne olduğunu bilmiyor. Cerrahiye bir cerrahi branş değil. Şimdi ikisini karşılaştırma imkanı yok. O zaman bunun kararını da veremez. Yani ideali bir estetik plastik cerrahın bu konuda doğru kararı vermesi ve değerlendirmesi uygundur.